Ah, kamera gelecek. Ondan sonra kendisiyle konuşacağız. Hoş geldiniz efendim. Dekorasyon hayatımızın büyük bir parçası. Çünkü yaşadığımız yerler, mekanlar ruhumuzu şekillendirir. Peki ya size şunu söylesem, evinizde perde yok. Korkunç değil mi? Perde evlerin gelinliği ve onlar olmadan dekorasyon bitmez. Hadi bakalım. Şimdi bugün perdeleri inceleyeceğiz. Geldiniz mi? Şimdi dekorasyon deyince çok daha basit malzemelerle farkındalık yaratacağınızı hatırlatmak isterim. Bakın burada bir odun parçası, tül ve bir de ip var. Ee, sakın buradaki maymunlar gibi hmm, nasıl yapacağım? Ee, kulaklarımı kapatıyorum, siz yapın ben görmeyeyim. Ama fazla da konuşmasın bu adam, çabuk yapsın. E, hayata gülerek bakmak lazım. Acaba yapabilir mi? İnanamıyorum gibi efektleri de verebilirsiniz bu videoyu seyrettikten sonra. Niçin mi diyeceksiniz? Dediğim gibi çok basit bir tahta, odun parçası, tül ve ip. Bir dakika, hemen aletlerimi alıp geliyorum. İhtiyacımız dediğimiz gibi şarjlı bir matkap ve iplerimiz. Şimdi bu ipleri deliklerinden geçirdik. Evet, normal bir tül ve deliklerinden ipimizi geçiriyoruz. Bu ipi geçirdikten sonra hemen şöyle bakın, hepsini bir zincir kıvamında odunumuzdan geçiriyoruz. Evet, bunu hazırladık. Şimdi sıra geldi diğerine. Diğerini de önceden zaten iplerimizi hazırlamıştım. Onu da aynen odunumuzdan geçiriyoruz. Bağlantılarını biraz sonra yapacağım. Hemen yanınıza geldim. Çünkü şimdi bunu yukarıya takacağız. Gelin gelin, kamera yaklaşın yaklaşın. İşte bu. Şimdi yukarıya doğru. Hadi gelin. Tabii bunu monte etmeden önce şöyle bir ipimizi bağlayalım. Herhangi bir şekilde bağlamanıza gerek yok. İstediğiniz gibi basit bir düğüm yeterli. Burası tamam. Diğer tarafa bakıyoruz. Diğer tarafta uzun bir ip bıraktık. Bunun sebebini biraz sonra anlatacağım. Tabii bunu vidalamak için bir de L bağlantılara ihtiyacım var. Şimdi tavanda önceden hazırladığım L bağlantıları görüyorsunuz. Onlar da çok basit nalburlarda bulabileceğiniz veya yapı marketlerde bulabileceğiniz türde L bağlantılar. Evet, şimdi asistanımdan rica ediyorum. Tutsun. Ben de ufak ufak yukarıya doğru tırmanmaya başlayayım. Vallahi biraz yaşlılık da var tabii. Ağrılar mağrılar derken adım atmakta bile insan bazen zorlanıyor. Bu ara çünkü sol bacağımı incitmişim. Evet, şarjı alayım lütfen.
Evet. Evet, vidalarımızı attık. Şimdi bunu size vermek istiyorum. Teşekkürler. Şimdi tülümüzü düzeltiyoruz. Şöyle güzel bir şekilde şeklimizi verelim. Ve sıra geldi buna farklı bir dokunuş yapmaya. Aslında çok basit. İpimizi niçin uzun bıraktık? Tabii ki dıştan içe doğru bir şekil vereceğiz. Bakın aşağılardan alacağız ve yukarıya doğru perdemizi şekillendireceğiz. Evet. Buradaki kat değerini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben burada ipimi hemen bağlıyorum ve son halini veriyorum. Evet. Hiç fena değil, ne dersiniz? Şimdi diğerini yapalım. Evet. Şekillendirdik. Aslında hayal gücünün sınırı yok. Gördünüz, bir tül, ip ve tahta parçası. Elinizde var bir perde. Ve bir fikrim daha var. Bir püf noktası daha vereceğim. Hadi bakalım. Evet, bu diğer tülümüzde de sadece orta merkezden bir yerden iple bağlıyorum. Ondan sonra onu asıyorum. Ama sadece asmakla kalmıyorum. Ona bir kadeh şekli vereceğim. Tamamen yine basit bir ipin yardımıyla. Hemen böyle monte ettiğim hareketli olan kornişim. Yüksekliği ayarlıyoruz. Kadeh şeklini veriyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. İşte elinizdekini değerlendirmenin en iyi yollarından biri çözüm noktaları bulmak, hayal gücü ve cesaret. Sadece bununla da kalmıyoruz. Beni takip edin. Burada da sadece alt taraftaki köşesinden diğer köşeye bağlayıp çapraz noktada etkileşim oluşturuyorum. Şöyle dışarıdan bir bakın. İşte bu kadar.
Renkler değişkendir. Hayatımızı değiştirir, hayatımızı renklendirir, bazen de kabuslar yaratır. Acaba hangi rengi nasıl seçeceğim? İşte bunun cevabı şimdi size geliyor. Evet, renkler değişkendir. Ama önemli olan güneş ışığını evimize almak. Örneğin burada bir tül perdemiz var. Görüyor musunuz efendim oradan? Mükemmel. Bu tül perdemize istediğimiz açıdan, istediğimiz aralıktan bakabiliyoruz ve istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Tabii bu kullandığımız tüller ve fon perdeler önemli. Niçin? Birbiriyle uyumlu olmak zorundalar. Ve örneğin diyelim burada seçtiğimiz bir tül. İçinde hafif griler var. Bu ne demek? Oturma grubunda gri var. Kırlentlerde birazcık gri kullanabilirim. Parkeyi de açık renk yaparsam çok iyi olur. Yani sonuçta gri rengi kullandığınız zaman hepsi bir bütün içinde birbirini tamamlamalı. Peki gri renkli tülümü kullandığım zaman onu hangi renkle tamamlamam lazım? Fon olarak o da tabii grilerde olmalı. Ama bakın şu yanlış. Mesela desenli bir fon ve desenli bir tül. Bence çok karmaşık. O yüzden burada daha düz renkli bir fon kullanmanız lazım. Örneğin buradaki gri renklerden biri olabilir. Bu arada Selim Yuhay Home mağazamada bekliyorum. Ee, burayı açmamın tek sebebi size hem mimari danışmanlıklar hem hizmet vermek hem de fikirlerinizi bizim fikirlerimize birleştirip size özel çözümler üretmek. Bakın tülümüz ve fon. Birbiriyle renkler uyumlu olması lazım. Ama bunun rengini tam uyumlu olarak olduğunu zannetmiyorum. Başka bir renk bulmam gerekiyor. Of, bu kadarın içinde, bu kadar renk karmaşasının içinde nasıl seçeceksiniz değil mi? Aslında kolay, fazla sıkıntı yapmayacaksınız. Sadece birazcık zaman ayıracaksınız. Eh, müsaade edin. Ben de zamanımı hemen hızlı bir şekilde değerlendirmem lazım. Zaman kaybetmeyelim. Ve galiba buldum. E, bence bir yakından inceleyin artık. Buyurun efendim. Ve sıra geldi kumaş seçimine. Acaba hangisi olmalı? Hangi renk birbiriyle uyumlu? Acaba tülle mi uyumlu olması lazım yoksa parkeyle mi? Acaba kırlentler mi yoksa puflar mı? Yok. Masanın önündeki sandalyeler uyumlu olmalı. Hayır, hayır. Yerdeki halı uyumlu olmalı. İşte bu karmaşanın cevabını da şimdi vereceğim. Size demedim mi kaç kere yakından çekmeyin beni, daha makyajımı tamamlamadım diye. E, hanımlar tutuyorsunuz efendim. İşte tülümüz, perdemiz burada. Ama buna şimdi uygun renk bulmak lazım. Ne mi bulacağız? Tabii ki yine ona uygun bir gri ton. Ama bu gri tonu neyle konumlandıracağız? Daha doğrusu kombinleyeceğiz. Özür dilerim. İşte bakın burada. Ee, istediğimiz her renk griye uyduğu için istediğimiz her rengi seçme şansına sahibiz. Benim tavsiyem buradaki e, ne diyelim buna hanımlar? Kadife, portakal rengi, kadife. Efendim?
Ben rengini anlamamıştım.
Hay Allah. E, Biliyor musunuz?
Dokusu sandım.
Ee, aslında bu renkleri tanımlarken herkes zorluk çekiyor. Bazısı oranj diyor, bazısı portakal diyor, bazısı turuncu diyor. E siz ne derseniz deyin ama önemli olan, ona en yakın olan, hadi diyelim ki eh, turuncu diyelim veya portakal rengi diyelim. Tamamdır. Buyurun. Bir de kumaşları seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan biri tabii ki temizliği. Ee, sık dokunmuş kumaşlar çok daha rahat temizlenir. Hani leke tutmaz derler ya. Aslında çoğu kumaş keten olmadığı sürece leke tutmaz. Ama uzun süre eğer o kir veya kahve lekesi, çay üzerinde kalırsa zaten içine çeker ve o leke tutmaz denilen kumaş leke tutmaya başlar. Yeni aldığınız kumaşları çok fazla böyle çitileyerek temizlerseniz üzerindeki o leke tutmama özelliğini de ortadan kaldırmış olursunuz. Ama benim için kumaşlarda en önemli şey tuşesi. Yani dokunuşu, o verdiği his. Ah, şimdi bunun üzerinde oturmak vardı ya. Hem de böyle sarılıp televizyon, YouTube'dan bizi izlemek. Perdeleri seçtiniz, kumaşlar tamam. Peki ya duvarı ne renk boyayacaksınız veya duvar kağıdı mı yapacaksınız? İşte burada karar verme sırası yine bizde. Neye göre, hangi renkler, hangi renkler hangi duygular oluşturur? Acaba bu duvar kağıdı silinebilir mi? Bunların cevaplarını şimdi vereceğim. Buyurun efendim. Şimdi elinize kataloğu aldınız ve salonunuzu düşünerek veya yatak odası veya giriş duvar kağıdı seçeceksiniz. Bir kere önce seçtiğiniz mobilyaları, oturma grubunu bir hayal edin. Hangi renkler vardı? Çok mu hareketliydi? Eğer oturma grubu çok hareketliyse duvarda daha sade bir duvar kağıdı seçeceksiniz. Simlileri hoşlanıyorsunuz, simliler. Yok, biraz daha böyle gösterişli olsun, damask desenli, hatta motifler olsun diyorsanız o zaman oturma grubunuz demek ki daha sade diye düşünüyorum. Bu dengelemeyi yaptığınız zaman mekanlar daha fazla derinlik kazanır. Peki ya temizlik? Duvar kağıtlarında temizlik aslında çok basit. Hafif nemli bir bezle silebiliyorsunuz. Peki nasıl? Efendim Figen Hanım. Ha, duvar nasıl? Duvar kağıdı yaptıktan sonra nasıl sökebilirim? Çok basit. Hafif ılık bir su, içine sirke atıyorsunuz. Ondan sonra onu bir ruloyla, o boya fırçaları var ya, onlarla, rulolarıyla veya hmm, süpürgeyle duvara sürüyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bekledikten sonra zaten yerinden çıkıyor. E denemesi bedava. Bence bir deneyin. Uygulaması da çok kolay bunların, biliyorsunuz. Duvar yeter ki pürüzsüz olsun mümkün olduğu kadar. Hafif zımpara yapıp bir astar boya, ondan sonra direkt yapıştırabilirsiniz efendim. Peki ya çocuklar için? Bakın, kendim hazırladığım bir duvar kağıdı kataloğum var. Nerede, nerede, nerede? Evet. E, bu arada misafirler de gelip gidiyor. <clears throat> Bizi de hatırlıyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Gösterin. Sağ olun efendim, hürmetler, eksik olmayın. Buyurun, buyurun.
Olur mu öyle şey? Buyurun efendim. Siz buyurun bir kahvemizi için.
Burası diyorum Selim Bey'e benzettim. Bu kim bu böyle diyorum. Selim Bey diyorlar.
Ay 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 ay.
Artık televizyonda her zaman görüyorduk merhaba.
Ay cansınız efendim. Ellerinizi öpeyim.
<laughs> Canım benim.
Saygılar. Bir tane, bir tanesini.
Saygı bizden yavrum.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim cümlemizden.
Ayağınızla, uğrunuzla geldiniz. Eksik olmayın.
İnşallah, inşallah.
Bir çay kahve ne ikram edeyim?
Teşekkür ederim. Şöyle bir dolaşayım dedim.
Ha, hay canım.
Ama sizi görünce burada, "Aa," dedim Selim Bey bu.
Buyurun.
Hanıma soruyorum. Hanım diyor ki evet Selim Bey yeni açtı.
Heh.
Çünkü burası başka bir şeydi çünkü.
Burası benim evim.
Senin mi artık?
E, tabii benim. Ne olacak ki?
E güle güle otur.
Hepimizin zaten böyle bir ağacın altında oturup böyle bir kahve içme.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok değişik bir şey olmuş.
Ha, vallahi. Ay cansınız.
Mimarlığınızı konuşturmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Hürmetler, sağ olun. Utandırdınız beni bir yandan da.
Yok, rica ederim.
Sağ olun. Peki efendim, siz böyle dolaşın, size yardımcı olsunlar. Ben duvar kağıtları ile ilgili bir bilgi veriyordum.
Tabii ki.
Müsaadenizi istiyorum.
Müsaade sizin efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Hürmetler, teşekkür ederim. Saygılar efendim. Evet, misafirlerimiz de geliyor bir yandan. Şimdi arkadaşlar bir telefona bakalım isterseniz. Ee, ne de olsa burası bizim evimiz ama bir yandan da yaşayan bir eve sahibiz. Bunu da unutmamak lazım. Bakın, bu duvar kağıtlarında özellikle sizin için farklı dizaynlar çalıştık. Mesela, kim sevmez değil mi? Bunu ne yapıyoruz? Bu duvar kağıdında hayaller, hayalleri sınırlayan sadece sizsiniz. Bakın efendim, işte bu duvar kağıdının ölçülerini bize veriyorsunuz. Ondan sonra biz sizin için o ölçüye göre hazırlıyoruz. Yani standart duvar kağıtları hepsi birbirinden güzel, çok özel çalışılmış. Ama bu da bizim imzamızı taşıyan özel bir duvar kağıdı. Yani sonuçta duvar kağıdını seçerken önemli olan sizin hayalleriniz. Dekorasyonda hisler önemli, hayaller önemli ve tabii ki yaşantınızı mutlu edecek en önemli şey sizin mutluluğunuz. Unutmayın, tasarım cesaret ister. Görüşmek üzere.